Oto Anahtar İzmir'den hepinize merhabalar. Aracımız iki bin sekiz model Mercedes S üç yüz yirmi. Aracın tek bir anahtarı vardı bu şekilde. Ve biz araca start stoplu araç. Araca ekranlı display key uygulaması yaptık. Anahtarla araca Keyless Go özelliği kazandırdık. Anahtar cebimizde, arabanın yanına yaklaştık. Araç kendini otomatik olarak açacak. Araçtan indik, uzaklaştık. Aracımız kendini otomatik olarak kapatacak. Ayrıyeten dokunmatik ekran üzerinden de kapatıp açabiliyoruz. Manuel tuşlar üzerinden de açıp kapatabiliyoruz. Ürünümüz çok şık. Tek şarj ile yaklaşık üç ay kullanımdan daha fazla, üç ayı bile geçebiliyor. Bu konuda gerçekten çok başarılı bir ürün. Tek şarj ile üç aydan fazla pil ömrü mevcut. Ayrıyeten buradan şarj edebiliyoruz. Tamamen metal kasa ve dokunmatiği falan gerçekten muazzam bir ürün. Çok yapıyoruz. Çok da şehir dışına yolladık. Gayet başarılı bir ürün. Eğer sizin de böyle bir Mercedes marka aracınız varsa, anahtarını display key'e çevirmek istiyorsanız, aracınıza Keyless Go özelliği kazandırmak istiyorsanız iş yerimize gelebilirsiniz ya da şehir dışında olan müşterilerimiz bize anahtarını gönderebilirler. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.